Bisiklet Federasyonu Düzce İl Temsilcisi Selim Cicu güvenlik önlemlerinin alınacağı yarışmaya tüm bisiklet severleri davet etti. Düzce Bisiklet Şampiyonası'nın ikincisi 10 Mart Salı günü saat 14'te düzenlenecek. Bisiklet Federasyonu Düzce İl Temsilciliği tarafından düzenlenecek yarışmada yaklaşık 100 bisikletçi bisikleti sevdirmek ve bisiklet kullanımını artırmak amacıyla ter dökecek. Saat 14'te AFAD İl Binası önünden başlayacak yarışma Muncurlu Kavşağı'na kadar sürecek. Bisiklet Federasyonu Düzce İl Temsilcisi Selim Cicu yaptığı açıklamada organizasyonun Türkiye'nin diğer illerinde defalarca yapıldığını ancak Düzce'de ikinci defa yapılacağını belirtti. Selim Cicu ayrıca tüm güvenlik önlemlerinin alındığı yarışmada bisiklet severleri yarışlara beklediğini söyledi.
Türkiye Bisiklet Federasyonu il temsilcisi olarak okullar arası il yarışmaları düzenliyoruz. Aslında normalde her yıl yapılması gerekiyor da biz Düzce'de olarak ikincisini gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık 100'ün üzerinde sporcumuzla beraber yarın saat 2.00'da kalıcı bağlantı yolu AFAD bölgesinde yarışmalarımız olacak. Çeşitli yaş kategorilerinde yarışmacılarımız olacak. Bizi en çok sevindirenlerden bayanların da bu yıl olması.
Hı hı. Bu 14'te başlayacak değil mi?
14'te başlayacak. Herkesi oraya davet ediyoruz. Hem görmüş olurlar nasıl yarıştıklarını, hem o heyecana da ortak olurlar diyorum. Çocuklarımıza da destek çıkmış olurlar diyorum.
Hı hı. Peki güzergah nedir? Nereden başlayacak? Nerede bitecek?
AFAD'ın önünde başlayacak. Muncurlu Sapağı'ndan geri dönecekler. İlk yıldızlar kategorisi 9 kilometre yarışacak. Onun üst kategorisi yani genç AB kategorileri de 18 kilometre yarışacak. Yani iki tur atacaklar. Gerekli bütün önlemler, güvenlik önlemleri, sağlık önlemleri tamamı alınmış durumda. Kafalarında soru işareti olan herkes gelip orada bisikletle ilgili nasıl yarışılıyor, güzel bir etkinlik olacak. O heyecana ortak olmalarını istiyoruz inşallah. Bekliyoruz, herkesi de davet ediyoruz. İnşallah orada olurlar diyoruz.